Bak Mutlu Mesut fotoğrafları. Ay vallahi Feza Hanım'a bak senden daha güler yüzlü. <laughs> Aşırı mutlu olmuş. Ha bak bu fena değil sanki. Ha? Sen bunu bastır çerçevelet şuraya koy.
Hmm.
Ay. Bunlar da var tabii bak. Ay çok güzelsin Naz. Sanki böyle daha gerçek gerçek bakmışsın. Ha bak.
Saçmalama canım. Biz Taylan'la gayet iyiyiz, mutluyuz. Yani öyle olmasa onu sevmesem niye yüzük takayım ki zaten?
Şefle atışmışsınız siz yine.
Beni sana mı şikayet etti?
Yo ama benim kulağıma geldi. Gelir benim kulağıma. Ay keşke ben de olsaydım be. Ha? Şurada böyle sessiz sakin otururdum. Hiç çıtımı çıkartmazdım.
Niye?
Ay vallahi siz ikiniz bir aradayken aksiyon filmi gibi oluyor. Kaçma, kovalama, kavga, öpüşme. Ne ararsan var.
Sinir bozukluğu var, gerilim var, insanı hayattan bezdiren şeyler var. Neyse, şunun şurasında birkaç ayı kaldı zaten. Sonra herkes kendi yoluna.
Sen gerçekten şef gitsin istiyor musun?
Evet, buraya daha ciddi biri lazım.
Hmm. Vallahi farkında mısın bilmiyorum ama biz açıldığımızdan beri ilk defa bu hafta zarar etmedik. Niye? Çünkü Fırat Şef yanımızda. Hani sen çok gitsin istiyorsun ya. Umarım bu böyle devam etsin de biz artık kâra geçtiğimiz günleri de görelim. Ya çünkü ne de olsa şef gidecek.